Şu anda canlı yayında mıyım? Öyleyim. Eğer elimi çekersem yüzümü göreceksiniz. O yüzden çekemiyorum. Şöyle yapayım. Heh, oldu mu? Tamam. Şu anda cidden bunun olduğuna inanamıyorum. <clears throat> Aylardır canlı yayın açamamıştım. Ve şu anda çok geç olduğu için büyük ihtimalle kimse gelmeyecek bile. Ve bu kameranın yönünü nasıl değiştireceğim? Farklı bir açı lazım bana. Ne oluyor? Hayır. Hayır. Bu çok rahatsız edici. Elimle kapamaya çalışıyorum. Yüzüm gözüktüğü an her şey bitecek. Bu ne? Tamam. Elimle kapatıyorum şu an. Arkadaşlar, sizi çok özledim. Evet. <clears throat> Oğlum, bu gerçekten oluyor mu şu an? Evet, oluyor. Normalde benim canlı yayın açma engelim var şu anda ama bir şekilde açtım. Ve keşke daha erken bir saatte açsaydım. Çünkü şu anda kimse gelmiyor. Geç olduğu için. Ama yine de mutluyum yani. Şu an çok mutluyum. İyi ki YouTube Stüdyo'dan açmayı denemişim. Abi, saat 12.11'de kim canlı yayın açar? İnanamıyorum cidden. <laughs> Yüzümü görmeyin de başka bir şey istemiyorum. Şu an şu kamerayı da kapatamıyorum zaten. Neyse. Şu anda YouTube Stüdyo'dan açtığım için ayarları pek anlamıyorum. Böyle yanlış bir şey yapmamaya çalışıyorum. Çok karışık bir ekran var önümde. Abi, bunca zamandır buradan yayın açılabiliyormuş ve ben hiç fark etmemişim. Gerçekten.
3 dakika oldu, kimse gelmeyecek mi? Bir şey diyeceğim. Ben bunu kapatıp arkadaşlarıma haber verip yeniden mi açsam? Şu anda uyuyor olabilirler. Biri geldi. Kim geldi? Gidecek şimdi zaten herhâlde. Kim geldi acaba? He. Ha, gitti. <giggles> Hiçbir mesaj atılmadı şu ana kadar. Bir de dediğim gibi acaba bunu kapatıp arkadaşlarıma haber verip yeniden mi açsam ama saat çok geç oldu. Ama işte, yani, keşke daha erken bir saatte açmış olsaydım. Neyse abi ben sabah da açarım yayını. Yani. Evet. Hı. Neyse ben şu kamerayı kapatamıyorum, çıldıracağım. Abi yüzümü görmeyin. Görmeyin. Hayır. Tamam, bunu halledeceğim. Abi niye kamera açık ki yani şu anda? Ben kapatamıyorum da bunu. Ay. <giggles> Abi keşke birisi gelse şu an. Çok sıkıldım. Abi tuşlar çok küçük, basamıyorum bile. Abi yüzüm gözüktüğü an her şey biter. Hayır. Mikrofonu kapadım, tamam. E, abi aman kamera niye kapanmıyor ya? Abi. Şaka mısınız? Of. Neyse ben elimle kapatmaya devam edeceğim. Çok mutluyum ya şu an. Aylar sonra canlı yayın açtım falan. <clears throat> Yani birisi gelse iyi olurdu ama bu saatte kim gelecek ki zaten? Hıh. 5 dakika oldu abi. Abi bu kamera niye açık? Ağlayacağım ben artık yani. Ananı sikeyim, bu ne? Bu ne? Bir şey oldu az önce. Ve küfür ettim, umarım YouTube bunu fark etmemiştir. <chuckles> Arkadaşlar yani.
Oğlum. <coughs> Bir de hastayım ben galiba. Bunu söylemiştim herhalde. Abi kimse mi gelmez ya? Bu saatte kimse mi uyanık olmaz? Hayır, okul yok yani. Niye uyuyorsunuz erkenden? Ben de anca açıldım yani. Abi bu yayın kamerayı nasıl kapatacağım ben? Hiç açmak istememiştim ki kamerayı. Bu ne? Default overlay. Ha tamam. Tamam abicim. Abi niye olmadı ya? Ya olmamış. Ya bir şey yapmaya çalışıyorum şu an olmuyor. Of. Neyse arkadaşlar. Ben az önce nereye basmıştım ya? Edit. Ya webcam'i niye? Ya webcam'i kapatamıyorum. O Of. Ya telefonum da çok ısındı. Of. Ya bu kamera niye kapanmıyor abicim? Ya mal mısınız ya? Ya of. Yani. Neyse abi bu birazcık hazırlıksız oldu. Ve geç bir saatte açmış oldum ama ben yarın kesin açarım. Hatta sabah açarım. Evet. Şimdilik görüşmek üzere. Bunun ne deniyordu? Geri sarması mıydı? Neyse işte kanalıma yüklerim bunu, izlersiniz. Haberiniz olur. Ben hatta arkadaşlarıma da haber veririm. Canlı yayın açacağım diye. Açam diye. Neyse görüşürüz. Sizi seviyorum.